Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yağışlı bir gün. Hemen peşinden de akşama da kar bekleniyor. Bir önceki videolarda zaten dağdan odunlarımızı getirmiştik. Şimdi de biraz kalmış, diğerlerini kestik. Kalan odunları da bir şekilde halletmek istiyoruz. Hava yağışlı. Yağışlı olduğu halde aslında yapmamamız gerekiyor ama boş oturmak istemedim. Yağsa da bir şekilde kar yağmadan da bunları motorla kesmek, biraz koydum. Motorla kestikten sonra böyle küçük parçalar halinde baltayla da odunları keseceğiz inşallah. Bunları böyle gel oğlum. Bunları böyle koyuyoruz ki buradan da motorla buradan ve buradan komple alacağız. Bu biraz işi bozabiliyor. Evet. Yani tek tek kesmektense bu şekilde bunları üst üste koyup yapmak işi hızlandırır ve daha rahat olmuş olur. Yani düşünsene bir sürü odunları tek tek kesmek gerçekten. Hay gayret. Evet. Şunun sesinin güzelliğine bak.
Şimdi baltamızın biri bu. Sürmene, dövme çok sağlam olur. Biri bu. Diğeri de o orta boyları bölmek için. Diğeri de büyükleri parçalamak için de bunu kullanacağız. Bununla parçalayalım. Bakalım bununla bölebileceğiz mi? Bakalım. Bir kere de açtı arasını. Çok sağlam. Bunu da şöyle dursun. Evet.
Bunlara hiç dayanmaz zaten bu. Bunları bir kere de götürüyor bak. Diğer ince uçlar yapışabiliyor oduna. Bak. Bu biraz sert geldi. Bir daha bakalım. Evet. Oğlum biraz şekilsiz. Evet, yağmur biraz. Bunları balkonun altına taşıyacağız. Dediğim gibi akşama kar geliyor. Çıkarabildiğimizi çıkartalım. Şöyle ikili. Vallahi bayağı da ıslandık. Şöyle bir atalım. Bunları her tarafa doğru dizeriz. Yani şimdi köyün zorlukları olduğu gibi güzellikler de var. Değişiyor. Şimdi biraz daha çekelim. Şimdi şehirde olsa doğal gaz oldu. Uğraşmaya gerek yok değil mi? Ama burada odunla uğraşıyorsun. Tabii ki bu bizim hoşumuza gidiyor köy işi. Biz zaten köylü çocuğuyuz. Hani bunlarla uğraşmak isteyen çok insanlar var. Şöyle bakın. Yani şuradaki huzuru gerçekten arayan insanlar var. Odun kesmek isteyen insanlar var. Yani herkesin bir hayali var gerçekten. Bir önceki videolarda da çekmiştim. Odun taşırken takipçimizin bir tanesi yazmıştı.
Ben de bu hayatı yaşamak istiyorum diye. Yani herkesin bir hayali var. Bize zor geliyor mu? Bize zor gelmiyor. Biz bu işi severek yaptığımız için zor gelmiyor çünkü. Severek yapmasan zaten her iş bir insana zor gelir. Bize gelmiyor. Gerçekten biz huzur buluyoruz bu işi yaparken. Bazısını çok bölmedik. Çünkü sobaya girecek şekilde. Onun için bak mesela bu olabilir. Mübarek hava hala dinmedi. Devam ediyor. Yani yağmurun altında çalıştık. Şunları da biraz bu tarafa attık mı bak. Burada zaten bir kışlık odun var neredeyse. Öbür